Evet, yeniden iyi günler. Ee, bu aracımız da Audi Q iki, yeni bir araç. Bu aracımızın da ön kapısında burada, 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 şurada hasarlar var. Yandan bir çarpmaya maruz kalmış. Bu aracımızdaki hasarımızda da herhangi bir sıkıntı olmadan düzeltmeyi tamamen tamamladık. Burada çarpmadan kaynaklı kendi çizikleri var. Yani çarpmadan kaynaklı oluşan çizikler. Bunların bir kısmını pastayla e, alma imkanımız olabilir. Ama kalacak olanları da kendilerinden ince bir rötuş yapılıp o şekilde bırakılacak. Neticede araç boyanmamış olacak. Boyadan kurtulmuş olacak. Kapılar yerinden sökülmeyecek. Ee, bu şekilde aracımızın orijinalliği en iyi şekilde muhafaza edilmiş olacak. Bu şekilde hasarlar için Mustafa Usta Göçükçü. Evet, yeniden iyi günler. Görmüş olduğunuz gibi aracımızı onardık. Boya yapmadan herhangi bir sıkıntımız yok. Sadece burada kendi çarpmasından kaynaklı ince çiziklerimiz var. Hasarımız genel olarak yüzde doksan ve üstünde düzeldi. Özellikle şunu belirtmek istiyorum. Bu hasarımızı düzeltirken kapımızı yerinden sökmedik. Kapı kartonumuzu sökmedik. Aynı şekilde arka kapıyı da vidalarda hiçbir şekilde oynamadık. Kapı kartonunu sökmedik. Tamamen dışarıdan çalışarak hasarımızı onardık. Bu şekilde e, aracın değeri korunmuş oldu. Kalacak olan şekilde çok fazla sıkıntı değil. Bu şekilde hasarlarınızda çok fazla sökme takma olmasını istemiyorsanız Mustafa Usta Göçükçü Mersin'de.